Balık biraz yukarıda herhalde Ömer abi.
Ne?
Balık biraz yukarıda herhalde, dipte değil.
Evet.
Büyük yük gemisi. Şöyle görüyorsunuz. Tam dibindeyim. Günaydın arkadaşlar. on beş Temmuz iki bin yirmi üç. Günlerden cumartesi. Saat şu anda beş. on gündür denize çıkamıyorduk. Çok yağışlıydı. Ee, ilk defa denize çıkıyoruz on günün üstünde. Ee, uzun bir zamandır zaten balık da yoktu. İnşallah artık balık başlamıştır. Pek de zannetmiyorum. Hiç, e, fotoğraflarda falan da hiç balık paylaşanı görmedim. Havalarda çok kötüydü. Yağmurluydu. Botun da havası inmiş bugün. Bayağı da bir su vardı. Ve on beş yirmi dakikadır bottaki e, suyu e, atmaya çalışıyorum. Fakat e, hiç de aklıma gelmedi. Hava güneşliydi. Biraz dedim havası inse de e, güneşte genleşiyor. Ama nedense havası bayağı bir yenikmiş. Bakayım şöyle göstereyim size. Bakın görüyorsunuz. Neyse şimdilik idare edeceğim. Pompayı getirmedim yanımda. Çok güzel bir hava var. Mükemmel. Bunun havası bana yeterli. Zaten dört beş tane yerden şişiyor bu. İnşallah güzel de bir hava olur. Güzel de bir hava olursa çok da güzel bir şey yapmayı düşünüyorum. İnşallah bakalım nasipse. Rüzgar yok. Tek eksik balık. on günün üstüne e, çıkıyoruz. İnşallah güzel bir av olup sizlere izlettiririm. İyi seyirler. Günaydın. Evet, bir vuruş aldım. İlk vuruşumuzu aldık.
Evet, ilk istavritimizi çektik arkadaşlar. Hadi bakalım rastgele. İnşallah gerisi gelir. İyi, fena değil. Güzel. Evet, güzel bir vuruş daha aldık. Güzel bir vuruş daha aldım. Evet, güzel bir vuruş aldım. Geliyor. Bayağı da bir dalga var. Ama güzel vura vura geliyor. Oy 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 maşallah maşallah, şunlara bak. Ay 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 ay. Ay maşallah, şunlara bak. Güzel. Çok güzel bir vuruş aldım. Çok güzel vurdu hem de yukarıda. Bazen tekli bazen ikili geliyor. Evet abi, vardı zaten de. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz animasyon filmi vardı. Köpek balığı avcısı Oscar. İşte gerçek köpek balığı avcısı Ömer abi. Karadeniz'de köpek balığı yakalayan nadir abilerimizden biri. Ömer abi de biraz geç geldi. Balık biraz zayıf. Ömer abiyi takip ediyoruz biz de. Balık biraz yukarıda herhalde Ömer abi.
Ne?
Balık biraz yukarıda herhalde, dipte değil.
Evet. Orta suda.
Evet, şu anda balık geminin dibinde. Biz de geminin dibinde atıyoruz. Burada bir iki tane daha balıkçı var. Büyük yük gemisi. Şöyle görüyorsunuz. Tam dibindeyim. Açıklarda. Bakalım. Geçen sene böyle çok tutuyorduk geminin diplerinde. Nasip bakalım, inşallah burada buluruz. Evet, güneş de çıkmaya başladı. Şapkamızı da taktık. Sıcak bastırmaya başladı. Ee, bugün balık e, çok azdı. Havada çok bozuk, çok rüzgar vardı, çok e, dalga vardı. Bir hafta on gündür zaten bir yağışlıydı. Bunun üstüne balık da e, Samsun'da şu anda pek yok. Sinop tarafında çinekop e, lüfer alanlar olmuş. İnşallah Samsun'a bekliyoruz balıkları.
Yani bir tavalık balık aldık almadık. Çok rüzgarla dalga vardı. Her videoyu da çekemedim. Çünkü ee, rüzgarda dalgada telefon denize düşmesin diye bir ara az daha <laughs> denize de düşüyordu telefon. Hayırlısı bakalım. Bugün olmadı ama herhalde bir iki üç gün, üç dört gün herhalde çıkmam denize. Balık yok. Zahmetine değmiyor şu anda. Yaptığımız masrafa değmiyor. Gel git araba masrafına. Hayırlısı inşallah en kısa sürede güzel balıklar başlar. Güzel videolar da atarız. Ee, sorusu olan arkadaşlarım olursa e, seve seve cevap veriyorum zaten hepsine. Geri dönüş yapmaya da çalışıyorum. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet.